De Minecraft oynayacağız. Bayrak var burada bir tane. Bir de atımı sürüyor. At. Seni süreceğim. Seni istediğim yere götürebiliyorum. Çünkü sende bunlar var. Aslında bu olmasa da sürebilirim. Bu sürmeye işe yarıyor. Bu olmasa süremem. Bu olunca sürerim. Bir de atın canı çok. Şaka be, ne çok. Bizim canımızdan daha az bir kere. Ama yine de biz atı giyince iki canımız oluyor. Atın canı kaç diye sayayım mı? Sayıyorum. Atın canını bizim canımızla aynı say saydım. on diye saydım. Yorumlarla atmayı unutmayın. Ben böyle boş boş bekleyip saymak istemiyorum. Birazcık balık tutalım. Huu. Böyle balık neden var? Böyle balık neden var? Yediğimde zehirleniyorum. Çok saçma. Ben böyle balığı hiç sevmiyorum. Bu balığı var ya hiç sevmiyorum. Ölme bari sen. Seni tuttum yemeyeceğim bari ölme sen de. Git suya ölme. Neden atılmıyor? Üstüne basılı tutuyorum atmıyor. Heh, attı. Görüşürüz. Suya atınca geri geliyor değil mi? Ben öyle bilmiyorum. Ben çünkü atınca orada yerde duruyor. At önden çekilsene.
Tamam, ben susuyordum değil mi?
Evet arkadaşlar. Olsunlar. Ne güzelsiniz. Şuradan bir tane deniz zombisi göreyim. Bir tane göreyim dedim, iki tane çıktı. Ondan sıra atınca yüzüyor söylemeyi unutmayın. Yorumlarda yazmayı unutmayın yani. Sunu almak istiyorum ben. Neden orada kaldı? Arayacağım. Nasıl ölmüyor? Ona yaklaşınca ölüyor değil mi? Basıyorum almıyor. Ben onu almak istiyorum ya.
Kar diyor orada. Buraya bakmıyor mu? Şuradan bir ok lazım. Tek tahtım kuran. Kuranabilirim. Aldım mı? Almışım. Sonunda aldım. Kırarım şunu da. Arkadaşlar abim de Minecraft oynuyor ama bu bölümde değil. Neden? Bilmem. Olsun. Bir saate binelim. Belki ikinci bölümünü abimle çekerim. Ben ne yapabilirim? Tabii ki de balık tutabilirim. Hep unutup duruyorum balık tutmayı. Aslında bir kere tutmuştum, doğru ya. Minecraft'ta balık gelmesi uzun sürmüyor. Mesela Minecraft'ta çok uzun sürüyor. Ben kuşların orada balık var zannediyorum. Sıçrayıp duruyorlar. Orada köpürcük çıkıyor. Ya doğru düzgün balık çıktı. Sonunda balon balığı çıkmadı. Sudaki balon balığı gene gelmez. Sevmiyorum ben balık balık. Yani balon balığı balığı sevmiyorum. Balon balığı sevmiyorum. Uzun sürmeye başladı ya. Gel. Gene doğru düzgün bir balık geldi. Akşam oluyor, hadi uyumaya çalışalım. Uyu uyu. En erken uyuyan ben olacağım. En erken uyuyan ben olacağım. En erken uyuyan ben olacağım. Uyuyorum. Uyuyamıyorum. Uyudum. At. Sen bu kadar küçük anda gezmeyi sevmiyorsun. Büyüteyim mi? Söyle bakayım. Konuşmuyor oyunda atlar ya. Şu buz yerine doğru gideyim orada. Şey olur, kutup ayısı olur.
Ortadan balık yerine başka şeylerle gelmesi lazımdı. Neden gelmiyorsa? Balık neden çekemedim? Hiç balık çekmemek yoktur. Bu arada balık çekmemek yoktur. Bu arada balık çekmemek yoktur. Bu arada balık çekmemek yoktur.
Yalan telefon versin.
Neden aynı balıktan dört tane var? Bu balıktan neden dört tane? Bu balıktan da iki tane var. Neden hep balık geliyor? Demek ki tek Ashcraft'ta başka bir şey geliyormuş. Neden? Bayrak, bayrak. Ben bunu Türk bayrağı yapmaya çalışıyorum ama yıldızın yarısını yaptım. Böyle böyle böyle. Şu yana da yapsam, şu yana da yapsaydım olur. Yani şu yana, şu yana ve şu yana. Ay, o yana değil de olsun ya. Yapamıyorum. Daha çok büyüttüğümde yaparım. Ben gösteremiyorum. Daha çok büyüttüğümde gösteririm. Acaba bunu elimize al, alıp bir yerden atladığımızda mı oluyor? Bunu koruyor soruyor. Hemen suda boğarsam bunu koruyor musun oluyor? Yanıma Vavis geldi. Vavis'le mi oynayayım Minecraft yoksa abimle mi?
Bunu yorumlara yazmayı unutmayın.
Abim söyledi onu. Size bunların nasıl yapıldığını gö- gösterelim. Ama ona abone ol olduğunda. Yani orada. Ben bu ipi çıkaracağım. Başka bir yere asacağım.
Süresi bitti.
Neyin süresi bitti?
Minecraft.
Süreli Minecraft mı yükledin ya?
Sıfır yüklendi.
Normal Minecraft'ı sildin. Parasını indirdin ya.
Silmedim.
Silmişsin. Ha, yeniden mi yükledin?
Ya silmedim.
He, tamam. At. At. Senin üstüne sandık takalım mı? Ama sandık yapmamız lazım. Şuradan biz neden sandık, sandık yapmıyoruz anlamadım. Ev yapalım mı yapmayalım mı yorumlara yazın. İkili sandık yapalım da daha büyük olur. Ağaç uçarak ses çıkarmayı başarıyor. Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Sandığın içine şunları koyalım. Ölümsüzlük totem bizde dursun. Yemeklerimizi koyalım. Abi sen de ne konuşuyorsun ya? Çok konuşuyorsun. Su ipi koyayım. Ya da şunu koyayım. Bu burada dursun. Bunu koyayım mı? Ben bundan kendi atımı koydum. O gerekli değildi. Ne bakıyorsun? Burnunu sürme. Bu arada yılbaşı geldi. O yüzden mi acaba? Yılbaşı geldiği için mi burada kar var acaba? Yani buz. Kar olsa daha iyi olurdu. Sandıkı biz neden yapmıştık? Güzel olsun. Keşke bir tane demirimiz olsaydı kalkan yapardık. Burada yatak var. Ana bu böyle mi yapılıyor? Bir kez baktım da. Ya sandık bir tane daha yapmamız lazım. Yapalım. Ata takmak için yapmıştık doğru. Ah, Varis kafama vurma gaganla. Yanlışlıkla. Sana havuç vereyim. Havucum yok. Sen ne yapabilirim? Canım atım benim canım.
Şöyle sana sandık takarım. Acaba sandık bunun yerine mi takılıyordu? Ata sandık takılmıyordu, yorumlarda yazmayı unutmayın. Takılıyordu ama nasıl? Ben eğilerek kattan çıkıyorum. <laughs> Sandık yapınca direkt sandık vagonu geldi. Bunu yapmak istemem bunu. Neden tuzak yaparız ki? Boşuna yaparız. Hiç kimse katılmıyor herhalde. Nasıl yapılıyor? Basit. Çok basit. Ama o kadar basit olacağını hiç düşünmemiştim. O kadar mı basitmiş ya? Bu nasıl? Örümcek ağ. Ben bu örümcek ağla bunu yapmam. Ne yaparım söyleyeyim mi? Şey yaparım. Ne di ne di ne dedi. Sandığı boşuna yaptık. Sandığı son tepesine koyalım. Sandık sandık. Sandığın tepesine sandık. Abi. İndim senin üstüne, istediğin yere gidebiliyorum. Havucum olsaydı sana verirdim. Ama yok. Yok. Atı çok fazla zıplatmak var. Şey, zıplatmaya basılı tutunca altta mavi bir şey çıkıyor. Onu tam yaptığımızda çok, yani level'larda mavi bir şey çıkıyor. O tam oradan da çok zıplıyor. Oo, çok yapıyorum. Kemerköy'de at vurduğumda bunu yapıyordum. Eğleniyordum. Çıtırları çıkıyordum. At bu kadar zıplayarak çıtırları çıkıyordum. Abi sen neden çok ses çıkarıyorsun? Bilmiyorum. Demedin ama sanki bilmiyorum dediğin gibi geldi. Biz on tane balık tuttuğumuzda tek balık geliyorsa biz burada hayatta kalamayız. Tek balık gelir, hiç hesap gelmez, hesapsız kalırız. Odunumuz da biter. Odunumuz bittiğinde acil adaya gideriz ama.
Ya balık geliyor diye heyecanlandım. Bir çektim. Çıkmadı ya balık. Vavis. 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 Ama gelemedi. Gelemedi. Belki ortadan balık gelemediğinde hep mesaj geliyorsa. Ama yakalayamıyorsam. Ay çıkıyor. Çıkıyor sudan ayı görüyor. At, at diyordum ya. Aya at diyordum. Uf. Deli mi? Demek ki balık tutunca bir şey geliyormuş. Deli geldi. Deli. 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 Deri zırh yapmamıza çok var. Yanlış şeye tıkladım. Buna tıklayacaktım. Üç tane daha deli çıksın. Neredeyim ben? Ah, atın içinde misin? At içime neden giriyorsun? Neden giriyorsun? At içime neden giriyorsun? Seni cezalandırıp suya atarım bak. Vavis. Vavis. Vavis yürürken yastıkta pıtır pıtır ses çıkıyor. Balık mı? Neden balık çıkıyor? Balık çıkmasın bir de ya. Çekilir misin at? Çekilir misin? Balıkı şuraya koyarım. Beş balığımız var. Bir de etimiz var bayağı bir. Neden balık çıkıyor anlamıyorum. Balık çıkmasın. Varis balık çıkmasın de. Diyemiyorum yazık. Ama balık gelmiş, ben de varis. Çılgınım ben tam. Ana çekemiyorum. Ben neden çekemiyorum? Hmm. Ya balık balık balık. Balıktan bıktım. Balık geldi. Gene balık gelecek. Bak balık gelecek. Yüzdü balık geldi. Aa. Zırh geldi. Zırh yapmaya çalışıyorum. Yapmanın yerine kendisi geldi. Zırh geldi. Zırh geldi. Artık senin zırhın var. Ama senin zırhın elmastan benimkisi. Neden deriden? Hı. Bak sonra bak bana artistlik taslarsan elmas zırhı. Gomot bile getirir nedir zırh alırım. He, haberin olsun. Yani öyle çok dalga geçmene gerek yok. Sen sen Gomot sıfıra geçebiliyorsan geç. Yani Gomot bile.
Oo, gel balık. Gel balık. Hep balık çıkıyor. Hep balık çıkıyor. Balık çıkıyor. Hep balık çıkıyor. Sadece bot ve deri çıktı. Hep balık çıkıyor. Balık. Evet. Nasıl bildim? Balık çıktı ne mi? Balık. Evet. Gene hiç sevmedim balık. Acaba bu, bunun benzer balık vardı. O gitmiş. Nasıl gitmiş ya? Ben bir yere atınca gittiğini bilmiyordum. Olsun, o da gitsin. Nereye gitti? Bir yere kaçtı ama. Olsun. Balık tutmaya devam ederim. Bağış bazen gitar çalıyor. Nasıl çalıyor bağış? Şöyle. O sadece bir teline dokun. E, tam balık geliyor. Çılgınım ben. Ama bu ne? Sadece tuzak için. Tuzak ne işe yarayacak? Tuzak için bir şey çıktı. Gittiler bana tuzak için bir şey verdiler. Şunu da koyayım böyle. Bak ben vurmadım sana at. Kendisi vurdu bana bir şeyde. Neden eğiliyorum ben? Toprağım olsa da bitki dikmeye çalışırdım. Ama tohumum da yok. Balık. Hep balık çıkacak ya. Ben şu balığın uzaklarını atayım da balık çıkmasın. Balık çıkacak gene balık. Balık nereden bildim ama. Balık, balık, balık. Balık gelecekti ya. İlk çekilmemiş balık gelecekti çünkü. Geldi balık, geldi. Hep balık geliyor. Gene balık geldi. Gene balık, maşallah. Hep balıklar duruyor. Sandık balıkla dolacak kesin. Sandık balıkla dolacak.
Bunun ikinci bölümünü çekmeye çalışırım. Severseniz çekeceğim. Ben atmadan or barık gelsin diye bekliyorum. Çılgınım ben. Çek. Gelmedi. Neden gelmedi ya? Barık bile gelemedi. Örümcek ağı bile çıkmaz. Sadece barık çıkıyor. Örümcek ağı bile çıkmaz. Çubuk bile çıkmaz. Buna ne gerek var ki? Gene bot çıktı ya. Bota ne gerek var? Bizim var zaten botumuz. Yok mu? Ay yanlışlıkla çıkıyordum. Var evet. Hatta seviyesi daha çok. Şurada çekeceğim ben balık. Şurada çekeyim. Yakın. Bir günlük videomuz bu kadar. Bitti.